Evet sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz, evet bayanlar, bugün sizlere salonlarınızda, masalarınızın üzerinde kullanacağınız yine harika mı harika bir salon takımını, Miray beş parça salon takımını tanıtacağız. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz kadife kumaştan oluşuyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Ortasındaki dokusu kadife kumaş, gayet güzel, yumuşacık bir dokuya sahip. Bu arada ürünlerimizin, masa örtülerimizin ve salon takımlarımızın hepsi çok sorulan sorular arasında gelmiş. Onu da cevaplamak istiyorum buradan. Tüm ürünlerimiz kolayca temizlenebilme ve leke tutmama özelliğine sahiptir. Bunu da e, detay olarak geçiyorum. Evet, ürünlerimizin hemen kenarında görmüş olduğunuz Fransız güpür dantel yine kendini ortaya çıkarmış. Harika, ışıl ışıl gösterişli bir ürün. Ürünümüzün e, içerisinde bir runner dediğimiz ya da masa örtüsü dediğimiz e, örtümüz yüz altmışa altmış beş santim ebatlarında. Bir de e, orta sehpa örtülerimiz var. Hemen onları da göstereyim şöyle. Bunlar da yani runner'ın küçüğü olarak da düşünebilirsiniz. Şöyle. Bundan da iki adet var elimizde. Onların da ölçüleri yüz beşe kırk beş santim ebatlarında. Bir de yan, yan sehpa örtüleri var. Hemen onları da göstereyim şöyle. Daha küçükleri. yirmi beşe kırk santim ebatlarında. Evet, bu ürünümüz krem rengi. Yalnız e, nakışların içerisinde kendinden yine gold renkten, altın rengi ipten işlemeli nakışlı. Bakın oymak işlemiyle işlenmiş zaten. Göz, gösteriyor kendini. Harika bir ürün. Bir de bu ürünümüzün yine cappuccino rengi var. Hemen onu da yakından göstermek istiyorum. Bakın kadifemsi yumuşacık yapısı. Üzerindeki Fransız güpür dantelleri, işlemeleri harika bir ürün. Evet bayanlar, ürünümüzü beğendiysek, Miray beş parça salon takımımızı beğendiysek eğer ne yapıyoruz? D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.